İster İsrail'e güven, ister Amerika'ya, ister de Rusya'ya. Benim kafamın tasını attırma. Seni de o manyak adamlarını da zifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan!
Diyor baba. Hatırlıyor musun? Sana bir gün elimizde değneklerle mahalleye gireceğiz dedim. Bugün o gündür kardeş.
Bu mahalle bizim. Bundan sonra kimse dostunu satmayacak. Kimse birbirine saygısızlık yapmayacak. Bunun aksini düşünen kim olursa olsun cezalandırılacak. Bu mahallede huzurlu bir şekilde hep birlikte yaşayacağız. Eroin, kadın, adam satanın cezasını çok ağır ödeteceğiz.